Adım Hızır Kurt. Aslen Trabzon Ofluyum. beş yaşından beri Ümraniye Yamanevler'deyim. Mesleğim emekliyim. Bu dönem muhtar oldum, ilk dönemim. Doğup büyüdüğümüz mahallemize Rabbim nasip etti. Hizmet ediyoruz. Hizmet etmeye de devam edeceğiz inşallah. bin dokuz yüz yetmiş iki Ümraniye'ye geliş yıl tarihimiz. Kendi işimizi kurduk. Askere gittik, geldik, evlendik, çoluk çocuğa karıştık. Bu arada eşime çok teşekkür ederim. Bizi her türlü desteklerinden dolayı. İşte oğlum, kızım, iki tane çocuğum var. Eşim akrabam. Eşim rahmetli kayınpederim halamın oğlu. Yani halamın oğlunun kızıyla evliyim. E, çocukluktan beri tanışırız. Yani beraber büyüdük hemen hemen diyebilirim. E, bin dokuz yüz doksan üçün üçüncü ayın on altısında evlendik. Ya çocukluk dönemimiz biz <laughs> biz şimdiki gençler kadar şanslı değildik. Neden değildik? E, imkansızlıklar vardı. Ne bileyim benim e, babam bana bir bisiklet aldığında ben e, dünyalar benim olmuştu. Yoktu o zamanlar. Gerçekten durum da yoktu, imkanlar da yoktu. Ben Çavuşbaşı'nda okudum ilkokulu. Üçüncü sınıfa kadar. Dördü beşi burada okudum. Biz altı kilometre yaya, yağmur, çamur, servis yok, okula giderdik. Kışın bazen büyüklerimiz gelip bizi okuldan alırdılar. Fırtına tipi böyle üstü başımız ıslanırdı. Önlüklerimiz vardı böyle siyah önlüklerimiz, beyaz yakalı, bilmem siz yaş olarak belki hatırlamazsınız ama o şekilde kızlarınki tan böyle kenarları dantelli, oyalı falan olurdu. Yani yetmiş üçten berisini net hatırlarım. Ümraniye bomboştu. İnkılap Mahallesi boştu. Yani Ümraniye gerçekten, e, Ümraniye'nin yerleri Arnavutlar ağırlıkta idi. Karadenizler vardı. Daha sonra Ümraniye'nin yurdun dört bir yanından, Anadolu'dan, Doğu'dan, Batı'dan, her taraftan insanlar geldi.
Ümraniye tabii boştu, evet. Çok boştu. İmar durumu daha farklıydı. E şimdi Ümraniye'nin nüfusu yedi yüz elli bine dayandı. Yani yedi yüz elli bin nüfus demek, zannediyorum Anadolu'da bazı illerden daha kalabalığız. Birkaç tane ilin üstündeyiz. E, tabii onları şimdi tam olarak söylemem mümkün değil ama yedi yüz elli bin nüfusa hitap eden bir Ümraniye, bir belediyemiz var. Yani mahallemizin çok eski halini bilirim. Mahallemiz Ümraniye'nin en eski mahallelerinden bir tanesidir. Merkezi bir mahalleyiz. Ümraniye'nin de merkezi Yamanevler. Gerçekten burada eski komşulukları arar, arıyoruz. Ee, tabii şimdi çok kalabalıklaştı, çok değişik komşular, insanlar girdi. Eski özelliğini biraz kaybetti ama yine de diğer mahallelere karşı bizim mahallede komşuluk ilişkileri çok farklıdır. Ramazanlarda olsun, bayramlarda olsun, dini gecelerde olsun güzel bir kaynaşma, beraberliğimiz var. Mutluyum. İyi ki Ümraniyeliyim. Ümraniyeli olmak bir ayrıcalıktır. Ümraniye sporumuz da biliyorsun birinci ligdeydi. Bu sene düştü. Ama inşallah tekrar toparlanıp çıkacak. İsmet Başkanımızı seviyoruz. Kendisi güzel bir insan, iyi bir belediye başkanı, otoriter bir belediye başkanı. Bir İsmet Yıldırım bana göre Ümraniye için bulunmaz bir veli nimet. İsmet Başkanım o bizim hem belediye başkanımız, hem bir muhtar olarak hem bir abimiz sağ olsun. Kendisini seviyoruz. Her zaman desteklerimiz İsmet Başkanımızla beraberdir, arkasındayız. Sevgiler, saygılar sunuyorum.